Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Skibidi Toilet Tycoon 3. bölümü çekiyorum. Neden her zaman bir sonraki video her zaman aynı oyunun videosu oluyor? Oyun bulamadım. Neyse, bugün iki video açacağım. Dün video atamadım. Param da çok hızlı birikiyor. Öncelikle silahlarımızı alarak baş. Allah. Öncelikle silahlarımı alacağım. Sniper. Daha 44 izlediniz mi arkadaşlar? Daha doğrusu ay, 74 müydü? Yok, 40, neydi adı? 64. İzlediniz mi arkadaşlar? Skibidi Tuvalet 64'ü. İzlemediyseniz de izleyin. Çok Titan upgrade'lenmiş Titan kameramanın çekici ve silahı tekrar bizimle buluştu. Neyse. En sonki bölümde araç spamlanmıyordu. Ona bir bakacağım. Şunu almıştım. Bakayım bunda ateş ediliyor mu? Yok arkadaşlar. Neyse, paramı çekip şöyle üst kata gidiyorum. Ben üst kata gidince devam. Oh, evet arkadaşlar, geldim ve burada kalmıştık en son. Abo, 20 bin mi? Çünkü hiç sevmiyorum ya. Bunu bizimle şöyle söyle. Şibidi dap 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 yes yes. Şibidi dap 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 yes yes. Şibidi dap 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 yes yes. Şibidi dap dap yes yes. Şibidi dap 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 yes yes yes. Şibidi şibidi dap yes yes. Bu da doğru söyleyemedim. 17.000 yetmeyecek ya. Ben birazcık para biriktirip geliyorum. Ha, bu da bugün 3'te sınıf arkadaşlarım geldi. Aa, evet geldim arkadaşlar. Birazcık para biriktirdim. Bunlar para veriyor diye biliyordum. Bir çok pahalı. Bu da bir tane Titan Spike. Beni öldürdüm. 100K para. Daha doğrusu 100 para verdi ya. Ne kadar da az ya. Bunu öldüremezdim tabii. Parazit kanla öldürdüm.
Arkadaşlar bakacağım. Devamını satın alabilecektim, alamayacağımı bildiğim için. Şibidi dap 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 yes yes. Şibidi dap and deep deep. Puppy with the bonnet. Şibidi şibidi şibidi. One three you with the bonnet. Şibidi şibidi şibidi. <laughs> Neyse ben yine para bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, arkadaşım girdi. Ben de bayağı para biriktirdim. Evet arkadaşlar, girmiş arkadaşım. Benim de hiç haberim yok ya. Bir dakika. Ben şimdi alabiliyor muyum bunu, arkadaşım girdi. Evet arkadaşlar. Arkadaşım gelecek. Allah. Hı. Evet arkadaşlar, onu bekliyorum.
Evet. Gelmesini bekliyorum ve gelmedi. Bakalım çıkmış mı? Yok. Abi ya hadi. Hı. Videodayım yazdım. Evet. Evet, koş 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 koş. Arkadaşlar sizi bekletmemek için şöyle TV Woman 14'e alalım. İkili tabanca. Abi bu ne? <laughs> Abi. Oy. Kamera. Kamera. Kameraman mı düşüyor?
Hadi kafası. Kafası gelmedi. TV Man'in gelir abi. Ha, ekran geliyor. TV Man nasıl düşüyor abi? Bozuk ekranlı düşüyor TV Man. Abi bozuk geliyorlar. Evet, para bitti. Trolleyeceğim. Bakalım ne diyecek. Bir ya gel. Abi ya çıkmış. Of ya, trolleyecektim. Gitmiş mi? Oh hell God. What the hell? Kaçın. Jimmy mi öldürdü? Bir yer çıkmasaydı trolleyecektim. Ne yapacaktım söyleyeyim mi? Evim biraz önce hapishane koydum ya. O ev koyacaktım arkadaşım. Neyse, bence bu kadar video yeter. Skibidi Tuvalet bölüm Skibidi Toilet Tycoon 3. bölümün sonuna geldik. Bye bye. Bye bye.